Herkese selam, kanal yorumlarında olsun, özelden olsun sürekli inno3D ekran kartlarıyla, yani bizim deyimimizde inno3D ekran kartlarıyla ilgili bana sorular gelmekteydi. İşte inno3D ekran kartı alınır mı, kaliteli mi, soğutması iyi mi falan diye yıllardır bana çok fazla soru gelmişti. Firmanın kartlarından birini incelemekse ancak bugüne nasip oldu. Elimizde inno3D GeForce RTX 5060 Ti 16GB Twin X2 ekran kartı var. Bakalım bu ürün alınır mı alınmaz mı? Videodan sonra bunun kararını siz verirsiniz. Ürünü bize gönderdiklerinden dolayı da kendilerine teşekkür ediyoruz. Evet, kutu merakları için kutu tasarımıyla başlamak istiyorum. Kulağa komik geliyor belki ama gerçekten kutuya önem veren birçok kişi var. Ben de tabii kutunun güzel olmasını sevenlerdenim ama kutunun güzelliğinden ziyade kutunun içindekinin vereceği performans beni daha çok ilgilendiriyor. Kutunun arka tarafında ise birazdan ayrıntılarıyla değineceğimiz kartın soğutma sisteminden bahsedilmiş. O halde kutuyu açalım, artık kartla bir tanışalım. Sağdan ve soldan köpüklerle iyice koruma altına alınmış kartımıza bakmadan önce kartın garanti ve teşekkür kağıtları da ekrana gelsin. Kutu içeriğinde zaten başka da herhangi bir şey bulunmuyor. Ve şimdi kartımızla tanışma vakti. Füme ve gri renkten oluşan kartın ortadaki gri bölümü fırçalanmış bir yapıya sahip. inno3D yazılı fanlarla bu kısmın güzel göründüğünü söylemek mümkün. Kart 250 mm genişliğinde, 116 mm derinliğinde ve 41 mm yüksekliğinde ölçülere sahip. Üst kısımda ise inno3D GeForce RTX yazısı yer almış ama kartın herhangi bir RGB desteği olmadığını söyleyelim. RGB beklentisi olanların böyle bir beklentisi bu kartta olmasın. Arka bölüme bakalım. Backplate metal yapıda, plastik değil. Bu gerçekten önemli. Bunun haricinde arka bölümde inno3D logosu yerini almış. Bu bölüm neredeyse artık tüm kartlarda olduğu gibi zaten açık bırakılmış. GPU kısmı da kapalı şekilde değil. Yani kasa içinde ekran kartı takılıyken bir şeyleri sökme takma işlemi yapıyorsanız bu kısma bir şey düşürmemeye dikkat edersiniz. Kart Twin isminden de anlaşılacağı gibi çift fanlı soğutma sistemine sahip. 88 mm'lik bu iki fan yardımıyla heatsink üzerinde oluşan sıcaklık karttan dışarıya atılıyor. Fanların düşük gürültülü fan kanatları tasarımına sahip olduğu belirtilmiş ki yani söylediklerinde pek de haksız sayılmazlar. Otomatik olarak kartın ortalama %50 civarı bir fan kullanımı vardı ve kasanın dibinde olmama rağmen ben rahatsız edici herhangi bir ses sorunu yaşamadım. Kartın soğutma sisteminde 4 adet nikel kaplamalı kalın kompozit ısı borusu var. Bu 4 adet nikel kaplamalı kalın ısı borusu heatsink'in ana damarlarını oluşturuyor diyebiliriz. Kart üstünde oluşan ısıyı termal petler yardımıyla kanatçıklara yaymakla görevliler. Bununla birlikte GPU için tam kapsama sağlayan bakır tabansa GPU'da oluşan ısıyı emerek bu 4 adet nikel kaplamalı kompozit ısı borusu yardımıyla heatsink üzerinde dağıtıyor. Alüminyum tabansa bellek için tam kapsama sağlar durumda ve ısıyı optimize edilmiş kanatçıklara aktarıyor.
Şimdi tabii optimize edilmiş kanatçıklar ne demek derseniz onun anlamı ise şu. Aslında burada optimize edilmişten kasıt bu kanatçıkların kalınlığı, aralığı ve böylece bu kanatçıklar arasında artan hava akışı demek. Onu da açıklamış olalım. Bu şekilde kartın soğutma sistemini detaylarıyla anlatmak istedim çünkü soğutma sistemi testlerde gördüğüm kadarıyla gayet yeterli diyebilirim. Siz de birazdan tüm sonuçları zaten canlı şekilde göreceksiniz. Tatmin edici sıcaklık değerleri gördük. Kart tek 8 pin güç girişine sahip, 180 Watt TDP'si var ve bu yüzden tabii 8 pin güç girişi de gayet yeterli, daha fazlasına gerek duyulmamış. Bence iyi bir 500 Watt güç kaynağıyla sorunsuzca kullanılır ama firma 650 Watt tavsiye ediyor, aklınızda olsun. Kartın 3 adet DisplayPort 2.1b ve 1 adet de HDMI 2.1b portu olduğunu da ekleyelim. Sonrasında da artık kartın teknik özelliklerine geçelim. TSMC 4 nanometre FinFET üretim teknolojisine sahip olan kart üstünde 21.9 milyar transistör var. Shading unit sayısı 4608, Texture Map unit sayısı 144, RAP birimi 48, Streaming Multiprocessor sayısı 36, Tensör çekirdeği sayısı 144 ve RT çekirdeği sayısı da 36. 5060 Ti kartların veri yolu arayüzü PCI 5 X8 X16 değil, bunun altını çizmiş olalım. Kart 16 GB GDDR7 belleğe sahip, bellek veri yolu 128 bit ve bellek band genişliği 448 GB bölü saniye. Saat hızı boost ile 2572 MHz, biz de o hıza çok yakın sonuçlar aldık. Bellek hızı ise 28 GB bölü saniye. Kart 32 MB L2 ön belleğe sahip, işlem gücü ise 23.7 teraflops, 180 Watt TDP'si olduğundan da zaten az önce bahsetmiştik. Ve şimdi gelelim biraz delirmişçesine yaptığımız oyun testlerine. Neden delirmişçesine diyorum? Çünkü hem 1080p çözünürlükte hem de 1440p çözünürlükte kartın hem saf kas gücü performansını hem de Ray Tracing ve DLSS açıkkenki performansını böyle birbiriyle senkron sahnelerde izleyeceksiniz. Aynı zamanda Multiframe Gen destekli oyunların hepsinde de Multiframe Gen'i aktif hale getirdik ve bu teknolojiyi kullanarak kartın nasıl bir performans verdiğini de görmenizi sağladık. Her iki çözünürlükte de aklınızda en ufak bir soru işareti bırakmayan oyun testleri olduğunu ummaktayım. Multiframe Gen destekli oyunlardaki testlerde frame time değeri doğru olmadığından programda yer almadı ama oyun içi performans izlemesi olan oyunlarda bunu aktif hale getirerek Multiframe Gen destekli oyunlarda frame time değerini sağ üst köşede görmenizi sağladık. Bununla beraber GPU Memory Junction yani GPU bellek bağlantı noktası sıcaklığını da ekrana getirebildik. Hotspot için destek olsa onu da ekrana getirecektim ancak ne yazık ki sadece bu iki değer için program desteğimiz vardı ve biz de onları ekrana getirdik. Önce oyunların 1080p'deki senkron sonuçlarını izleyeceksiniz. Hemen ardından da aynı oyunda devam sahnedeki 1440p çözünürlükte olan sonuçlar ekrana gelecek. Şimdi böyle bir yandan çay ve kahvenizi yudumlarken canlı oyun testleri de ekrana gelsin. Bakalım INNO3D RTX 5060 Ti Twin X2 bu testlerde neler yapabilmiş. Şimdi sonuçları hep birlikte canlı şekilde izleyelim.
Evet, tüm oyun testlerini canlı şekilde izledik ve görmüş olduğunuz gibi ekran kartı bu sıcak havalarda klimasız ortamda ortalama 60 derece civarında seyir gösterdi. Bazen daha altını gördüğümüz oyunlar oldu ama bir iki tane oyunda en fazla 64-65 derece anlık sıcaklık gördük. GPU Memory Junction ise yine GPU sıcaklığına benzer sonuçlar aldı. Beklenmedik bir yüksek sıcaklıkla karşılaşmadık. Yani kartın soğutma sistemi bence gayet başarılı olmuş ve sıcak havalarla boğuştuğumuz şu günlerde sıcaklık değerleri görmüş olduğunuz gibi oldukça iyiydi. Bunun haricinde tabii kartın tüm performansını gösterebilmesi açısından da testleri en iyi oyun işlemcilerinden biriyle R7 9800X 3D ile yaptık. Kayıt programından dolayı kaybımız olan 3 FPS'i eklemeden bile 1440p'de saf performans testlerinde 60 FPS'in altına düştüğümüz herhangi bir oyunda olmadı. DLSS ya da Multiframe Gen açarak performans tabii ki çok daha yükseklerdeydi. Hatta isterseniz Ray Tracing kapatıp performansı daha da arttırırsınız. Kartın 16 GB VRAM'e sahip olması ise her oyunu en son ayarda oynamamızı sağladı. Geçtiğimiz günlerde RTX 5060 testleri yapmıştık biliyorsunuz.
Orada 8 GB VRAM miktarından dolayı ultra ayarlarda oynayamadığımız oyunları canlı şekilde göstermiştik. Bu kartta tabii ki öyle bir sorun yaşamıyorsunuz. Bu da kullanıcıyı mutlu eden durumlardan biri. Sonuç olarak inno3D bence iyi bir iş çıkartmış. RGB şu bu falan eklemeden direkt olarak sadece işini yapmış ve düzgün bir kartı da ortaya koymuş. İster 1080p isterseniz de 1440p'de kullanabileceğiniz, size güzel performans sunan, ayrıca 16 GB belleği sayesinde de her oyunu en yüksek grafik ayarında oynayabileceğiniz bir kart olmuş kendisi. Testlerin uzunluğundan da anlayabileceğiniz gibi kartla ben çok uzun bir zaman geçirdim ve bu süre zarfında da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani alınabilir güzel bir kart olmuş. Umarım birçok kişiye de faydası olan bir video olabilmiştir. Sorularınız varsa yorum kısmından mutlaka sorun. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum bildiğiniz gibi. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.